Yaklaşık iki buçuk yıl önce kurulan Kadama Kadın Kooperatifi'nin başkanı Sayın Canan Uçar hanımefendi ile birlikteyiz. Bugün Kadama Kadın Kooperatifi Erzurum basınına hem kendini anlatmak ve tanıtmak, bugüne kadar yapılanları dile getirmek amacıyla hem de bir mantı ikram ederek e, merhaba dedi. Biz de size merhaba diyoruz.
Merhabalar tekrar.
Dinledik sizi basın toplantısında. Sağ olun, kırmadınız. Bize özel olarak da zaman ayırdınız.
Rica ederim.
Bakalım neler anlattınız. Bunu da hep birlikte izleyelim.
Bu coğrafyada yaşandığından emin olduğum bir masal anlatmak isterim sizlere. Uzun zaman önce Anadolu'nun bereketli bozkırlarında çok mutlu bir ova varmış. Ovada yaşayan halk beylerinden çok memnunmuş. Her sonbaharda ekim şenliğinde buluşur, yazın hasat şenliğinde keyifle toplanıp beylerine mutluluk ve düzen için minnetlerini sunarlarmış. Yeni bir hasat şenliğinde kurulan büyük sofranın konuklarından olan bir bey, yediği ekmeğin çok lezzetli olduğunu söyleyip ekmeği yaptıkları buğdaydan tohumluk istemiş. Ova beyi de memnuniyetle buğdaydan bir miktar tohumluk vermiş. Sonraki yıl tohumlar büyük bir özenle ekilip sulanmış ve bakımları yapılmış. Sonra da muhteşem bir şenlikle biçilmiş, taş değirmenlerde öğütülerek dualar eşliğinde Yörüklerin en iyi aşçısı tarafından ekmek yapılmış. Bey ekmeği yemiş ama daha önce yediği ekmeğin lezzetini bulamamış. Bir yıl sonra Ova Bey ile görüşürken durumu anlatmış. Ova'nın beyi Türkmen Bey'ine dönerek "Ben size sarı buğdayı verdim, sarı gelinin ellerini vermedim ya" demiş. Sarı gelinin ellerini, yani sarı gelinin bereketini nerede bulabiliriz ki? Cevap elbette çok kolay. Anadolu'da. Anadolu, toprağı bire bin veren. Şimdi sizi Anadolu'da bir şehire, bir sofraya götürmek istiyorum. O sofrada kimleri görmek istediğiniz veya neleri yiyeceğiniz sizin hayal gücünüze kalmış. Kocaman bir sofra. Gılgamış destanının tenduru tandır olmuş yanmakta. Palandöken'in karı Antep'e ekmek olmuş ama ne ekmek. Tüm mevsimler var sofrada. Reçeller, salçalar, turşular yazdan, sonbahardan. Sıcacık çorbalar kıştan, dağlarının çiçekleri dantel dantel, nakış nakış işlenmiş, bezenmiş bir sofra. Bahar yağmurları elin hüneriyle sofraya konuk olmuş, nefis bir yemek olarak. Ne yiyorsak oyuz biz bu sofrada. Anadolu'nun bin bereketini yiyoruz. Biz Anadolu'yuz. Yediklerimiz kan oldu, can oldu, binlerce yılda yaşananlar kültür oldu, binlerce yılın mirası geçmişten bize kalan. Ne yaptık ve ne koyduysak o sofraya o, o da geleceğe miras olacak. Çünkü bugün elimizin lezzeti olan yarının kültürüdür.
Hanımlar, beyler, Anadolu'da oturduğumuz her sofra binlerce yıllıktır. Ambarında ne varsa hepsi bize ait. Her mevsim vardır o sofrada. On binlerce yılın nefesi vardır. Her dağı, her yaylası, her nehri o sofradadır. Yeryüzünün en değerli şaheseri sofradır der bir kadın yazar. Sofra yaratılmış, kurulmuş en değerli sanat eseridir. İçinde koyarsınız sevdayı, davet olur. Hüznü koyarsanız cenaze yemeği olur. Annenizin böreği, nenenizin ketesi çocukluğunuz olur. Sokarışın kokusu mahalleniz olur. Çekersiniz içine çocukluğunuzu, bu sofrayı dünyanın neresinde bulursanız sizin sofranızdır. Ve bu sofra binlerce yıldır aynıdır. Zaman değişir, mekan değişir, insanlar değişir, insan değişmez. Ve o sofranın başında bilgelikleriyle baş tacı edilen sofranın sahibi kadınlar. Anneniz, sevgiliniz, kızınız, hayalleri olan, küçük bir tohumdan bire bin veren tarlaların hasadını elleriyle bereketlendiren, emeğini sofraya getiren. Anadolu'nun becerikli kadınları, girişimci kadınları, bir işe girişmenin cinsiyet meselesi değil, cesaret meselesi, evlatları doyurma meselesi olduğunu bilen kadınlar hep vardılar, hep var olsunlar. Önce kendilerinden başlayarak evlatlarını, ailelerini, yakın çevrelerini ve en nihayetinde bütün toplumu değiştirecek ve geliştirecek güce sahip kadınlar. Biz biliyoruz ki onlara düşlerinin peşinde yol gösteren, önlerini açan, yanlarında olan birilerini bulduklarında, beraber yol yürümenin tadına vardıklarında, birliğin o mucizevi gücünü hissettiklerinde bambaşka bir hayatı hayal eden kadınlar, fikirleri, cesaretleri ve yetenekleri sınırsız. Zorluklarla başa çıkıp yola koyulduklarında ise hedeflerine inanırken kendilerine inanmaya başladıklarında sahip oldukları güç muhteşem ve sihirlidir. Çünkü güçlü kadın gücünü fark ettiği anda güçlü kadındır. Onu görmezden geldiğinde sıradandır. Kendi olmaya başladığında bir yandan yükselirken bir yandan özüne döner ve içindeki cevheri etrafıyla paylaşır. Yükselen kadın çevresinde etkilediği her şeyi yüceltir. Bu zincirleme bir toplumsal gelişmeyi ifade eder. Çünkü kadın gelişirse toplum gelişir. Şimdi cesaretleri korkularından büyük sarı gelin elli bu kadınlar bir kooperatif modeliyle dünyanın emekçi kadınlarının gününde karşımıza çıktılar.
Erzurumlu kadınların cesareti, hüneri ve başarısının ürünü olarak doğmaktadırlar ve el emekleri, kültürleri kendilerini hayallerinde büyütürken çabalarıyla zenginleşen hikayeleri gelecek kuşaklara başlangıç noktası olacaktır. Bu kooperatif, kadınların bildikleri en iyi işten başlayarak, kimliklerine uygun ve sürdürülebilir bir ekonomi yaratarak, böylelikle bulundukları yerde hayatlarını sürdürmelerine destek olacaktır. Kadının ve emeğin farkında olanların heyecanımıza ortak olacağı bir yolculuk kitabıyız biz. Erzurum'u ve onun gücünü bilenler için umutlar yeşerteceğiz. Masal severler için büyük bir sevda masalı olacağız. Anlatacağız geçmişten beslenerek geleceğe, bir olmaya, üretmeye, çoğalmaya, emeğe, ekmeğe dair. Ve kadınların ilmek ilmek dokuduğu başarı öykülerimiz olacak bizim. Biz daha iyisini yapana kadar en iyisi bu diyeceğimiz. Lezzetler, yöresel ürünler, yerel üretim, yöresel kaynaklar, yöresel gelenekler ile. Geçmişe saygı duyuyor ve geleceğe inanıyoruz. İnanıyoruz ki gelecek, her coğrafyanın kendi ürünüyle şekillenecek şehirler, hatta ilçeler ürettikleri ürünle anılarak şekillendirilecek ve kimliklendirilecektir. Dağın, bayırın, otun, çiçeğin, yerelin, özgünün o coğrafyayı anlattığı, kültürün ve yörenin kimliğinin anlatıldığı yeni masallar duyacaklar. Bin yıl sonrakiler Sarıgelin'inkine benzeyen. Ve Erzurum, kadim şehir. Öyle derinden yakalar ki bu şehir, şehir konuşsa sen susarsın, konuştuklarına da gönül koyarsın. Gidenlere kızarsın, gidemediğine de. Gidenlerin hikayeleri kalanlara sevda olur. Gitmek mi zordur, kalmak mı? Anlayacağınız ekmek işidir gitmekte, kalmakta. Şehri almadan yanına aklın dışarıda, gönlün dışarıda kaldıysa emeği ekmeğe dönüştüremez. iki yüz kilometre yakınında on bir il, üç yüz kilometre yakınında dört ülke olan Erzurum, iki bin metrede kurulmuş dünyanın en yüksek şehirlerinden biridir. Ve bu eşsiz özelliklere sahip çıkarsa, toprağının, ikliminin bereketini geleceğe taşıyabilirse, dünyadaki yerimizi alır. Biz başarılı olursak Erzurum başarılı olur, Anadolu başarılı olur, Türkiye başarılı olur. Kısaca emek ve ekmek meselesi memleket meselesidir.
Siz kimsiniz?
Biz Kadamayız. Kadama Kadın Kooperatifiyiz. Kadın dayanışmasının Erzurum'daki öncüleriyiz. Ee, burada bir e, kooperatifle birlikte, üç yüz elli kadınla birlikte bir yol yürümekteyiz. Bir yolculuk kitabıyız biz aslında. Hikayeleri olan insanlarız. Kendine güvenen kadınlarız. Erzurum'dan bütün ülkeye sürdürülebilir ekonomik kalkınma modeli olarak Kooperatifçiliği yaymaya çalışan bir avuç gönüllüyüz.
iki bin yirmi yılında yola çıktınız.
Evet.
Bir Mart ayıydı zannediyorum, değil mi?
Evet, evet.
He.
Dünya Kadınlar Günü'nde sekiz Mart sizlerle iki bin yirmi sizlerle e, ilk defa e, sizlere yanına çıktık, basına çıktık.
sekiz Mart. Evet.
Evet.
Aradan
iki, iki, yirmi yedi ay geçti.
yirmi yedi ay geçti. Bu yirmi yedi ay içerisinde geldiğiniz son nokta nedir?
Birçok e, pandemiye rağmen öyle söylemek gerekiyor. Hemen biz sekiz Mart'tan bir hafta sonra pandemi koşulları oluştu. Ülke zor bir sürece girdi ama biz bu yola çıkmıştık. Ee, kadınlarla birlikte, gönüllülerimizle birlikte, ortaklarımızla birlikte önce yedi kişi kurulduk, sonra yirmi kişi, şimdi de kırka yakın ortağımız var. Aralıklı olarak üç yüz elli kadına e, iş imkanı verdik, hala veriyoruz. Öncelikle bir e, kafe açtık hemen. Ondan sonra Tarım e, Ticaret Bakanlığı'nın KOPTES programı çerçevesinde bir meyve sebze kurutma ve paketleme tesisi oluşturduk. Sonra konağa, şu an çekimlerini yaptığınız yeri e, kiraladık ve burada Erzurum'un e, turizm yüzünü, görünür yüzünü, e, iğneden ipliğe, lor dolmasından keteye, e, su böreğinden e, yöresel lezzetlere kadar e, Erzurum'un gör-, görünen görünmez yüzünü görünür hale getirmeye çalışıyoruz. Erzurum'un çok e, muhteşem bir kültürü ve muhteşem bir mutfağı var. E, bunu da e, kadınlarla birlikte Erzurum kadınları e, ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Kudaka'ya bir proje verdik ve bu projede e, kadın eli Erzurum'a dokunsun, ilmek ilmek Erzurum'u dokusun dedik. Ehram, Karnavas bezi ve keçe yolculuğumuz başladı. Atölyeler oluşturduk ve kadınlar burada e, kendi bildikleri en e, iyi şekilde kendi bildiklerini e, üretime dönüştürüyorlar ve biz onu istihdama dönüştürme gayreti içerisindeyiz. E, bununla birlikte e, Habitat ile ve e, Kız Kardeşim projesiyle bir yıl bir sürü e, eğitimler aldık, bir sürü proje ortaklığı yaptık. E, KEDEV'le Kadın Emeğini Değerlendirme Vakfı ile de e, bir sürü ortak projemiz var. Birçok projeler yaptık. E, biz e, iki yıl içerisinde pandemiye rağmen e, birçok projede e, yer aldık ve birçok e, Habitat ve U N D P işbirliğindeki birçok projede de Türkiye'mizi anlatmak, kooperatifimizi ve şehrimizi anlatmak fırsatımız oldu. Çok gururlanıyoruz, çok keyif alıyoruz yaptıklarımızdan.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Elinize emeğinize sağlık.